Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Uyandı.
Hı hı.
Ağlıyor mu?
Hı hı. Evet. Sus, sus.
Galiba karnı acıkmış.
Yemek yedireyim.
Tamam.
Otursun burada.
Al bakalım kaşığını da. Bebeğin mamasını yedir bakalım Güneş. Emziğini çıkarman gerekiyor önce. Aa. <laughs>
Ha.
Tamam olsun. Üzerini kirletebilir. Sonra banyo yaptırırız bebeği, olur mu? Hadi bir daha yedir.
Yine mi?
<laughs> Hadi devam et yedirmeye.
Anne hala çorba oldu.
Her yer çorba mı oldu?
Hı hı.
Bebeğin karnı doydu mu peki?
Doymamış.
Hadi karnını doyur o zaman ilk önce.
Hala pis oldu.
Tamam, bebeğe sor bakayım karnı doymuş mu?
Doymuş.
Doymuş mu?
Anne, şimdi onu ben yaptırırım.
Tamam, şimdi bebeği banyo yaptıralım. Hemen banyosunu hazırlayalım.
Elbisesini.
Banyo malzemelerimiz hazır mı Güneş?
Hı hı.
Şimdi bebeğin üzerine çıkaralım.
Anne elbisesini çıkar.
Evet, şimdi bebeği banyo yaptırabiliriz.
Anne şampuan.
Evet, şampuan.
Şampuan hazır mı?
Bebeği alalım. Suya oturtturalım. Önce kafasına dök. Hı. Hadi şimdi yıka bebeğini.
Sıcak su.
Saçlarını da yıka.
Bebeğini de yıkadı. Bebeğini de yıkadı.
Evet.
Koyun elini kapattık de yıkadı.
Lifleri, lifi var orada. Lifiyle yıkasana kızım. Lifi var, lif. Ayıcıklı var ya. Burada.
Güzelce bacaklarını da yıkıyoruz.
Kok.
Temizlendi mi bebeğimiz?
Anne daha değil.
Henüz değil mi? Evet, bebeğimizi yıkadık. Şimdi havluya sarabilirsin Güneş onu. Havlusunu güzelce kurula. Tamam, şimdi kıyafetini giydirebiliriz.
Bu. Ve de bu.
Heh, hangisini giydirelim?
Bu.
Tamam, hadi giydir bakalım.
Anne sen giydir, ben giydiremiyorum.
Tamam, sana yardım edeyim. Bebeğin üzerini de giydirdik değil mi Güneş?
Hı hı. Eşeğini de taktı.
Emziğini de taktık.
Anne bebek sahibi süt diyor.
Süt mü istiyor bebek?
Bebek eşeği çıkarayım.
O zaman şimdi bebeğimizi yerine yatırma zamanı gelmiş. Uykusu mu geldi yine bebeğin Güneş?
Hı hı.
Karnı doydu, banyosunu yaptı. Şimdi de uyuyacak.
Gözlerini kapat.
Üstünü de ört. Tamam. Şöyle güzelce örtelim. Hı. Tamam. Şimdi sütünü de ver. Emziğini çıkarsana kızım. Tamam. Şimdi sütünü ver. Oyuncağını da verelim. Tamam.
Şimdi yatma zamanı.
Bye bye little one, it's time.